Arkadaşlar kanalıma, videoma hoş geldiniz. Yani aslında ilk videoma. Ee, bir dakika gelmişken şuraya da bir basayım. Bu benim ilk videom ve gerçekten çok heyecanlıyım. Bu arada sesi kısmayı unutmuşum. Evet, heyecandan bu kadar yap, bu kadar yani. Kız şu sesi. Tamam. Bu ne? Dünya neden bu kadar saçma? Ee, bu benim ilk videom ve çoğu YouTuber, yani bakın hepsi değil. Çoğu YouTuber ilk videom adlı bir şey çekmedi yani benim gördüğüme göre. Ben öyle biliyorum. Çoğu YouTuber çekmedi yani. E, çoğu YouTuber çekmediği için ben neden çekmeyeyim diye düşündüm. Ve çekmeye karar verdim kısacası. Bu ne be? Bu ne? Aa, ne kadar saçma bir şey. Oha. Aa, bunu kapatabiliyoruz. O zaman kapatacağım. Bana ne? Mesela bunu açınca ne oluyor? Bu uygulamayı kullanırken desem. Neyse. Devam edelim. Bu benim ilk videom olduğu için bu arada ses gelebilir arkadan, kusura bakmayın. Ve bu benim ilk videom ve e, çoğu YouTuber'ın hiç ilk videosu yok. Yani ilk videom çektim. Çoğu hepsi sanki uzun zamandır TokaTuber'mış gibi başlıyorlar arkadaşlar. Ayrıca ben eğer öyle yapsaydım, e, yani öyle yapsaydım mesela bir sürü hatam var benim. Ve bu hatalar olacak. Mesela size arkadaşlar dememem gerekiyor arkadaşlar. Size ben Cherry Flowers'larım demeyi tercih ediyorum. Evet, ben size Cherry Flowers'lar diyeceğim. Yani Türkçesi kiraz çiçeklerim. Ben Sakura'yı acayip sakık bir insanım. Çok severim. Ama Japonya değil. Ee, kiraz ağacı. Sakura. Çok severim. Ee, bunu söylemek istemiştim. Ee, ben Toca Life Sophie. Hayır, Toca Life Sofia. Ee, kısa çok çok yakın arkadaşlarım, best friendlerim. Bana Sophie der. Ee, o yüzden öyle. Ee, on altı yaşındayım. Ve de e, en büyük hayalim idol olmak.
Ee, bu yüzden de okumak için Paris'e geldim. Sırf okumak için. <laughs> E, ondan sonra bu göz yakışır mı? Okumak için sırf Paris'e geldim. Ve e, çok mutluyum da. Ama daha yeni taşındım. E, ama annem daha çok böyle resmi işler istiyor yani. Avukat, doktor vesaire vesaire. O tarzı resmi işler istediği için aynı zamanda dershaneye de gidiyorum. Ee, ablam var. E, ablam yirmi beş yaşında. iki tane çocuğu var. Yani benim kısacası iki tane yeğenim var. Biri Mars. E, İngiliz isim olarak Mars. E, diğeri de Lucy. Ondan sonra e, ablamın ismi Sabrina. E, babam Türk. Annem İngiliz. E, annemin adı Mafilda. Babamın adı Fırat. E, daha ne kadar bilgi versem? Um, şu anlık evlenmeyi düşünmüyorum. Evlenmeyi düşünsem de yani evde kalacağım gibi görünüyor. Çünkü benim adaylarım mavi gözlü sarışın biri olmalı. Çünkü bana benzemesi gerekiyor. Ben mavi gözlü bir insanım. Um, olur da yanlışlıkla şey, şeye çekerse, şey dedim. Ee, baba tarafına çekerse ve baba tarafı da bana hiç benzemeyen bir tarafsa Allah korusun bana benzemesi için garanti aldım. Ee, daha sonra çok zengin olması gerekiyor. Bana bir at çiftliği borçlu. Evet, böyle yani. Benim isteklerim bu. Ee, arkadaşlarım da var. Arkadaşlarımla göreceksiniz. İleride ki bölümler diyecektim salak gibi. Ay gözlerim kapanmıştı az önce. Neyse. Evet. Böyle. Ama çok kısa oldu. Ben bu ilk videoyu çok uzun planlamıştım. Anlatacaklarım vardı. Ben ne anlatacaktım ki? Ha. Ee, bizim Toca Life Best Friend'ler adlı arkadaşlarımla bir kanalımız var. Bunu da ne olur ne olmaz söylemek istiyordum. Ee, Toca Life Best Friend'ler. Luna, e, Rose. Ben ona Rose diyorum. Çok yakın arkadaş olduğumuz için. O da bana Sophie diyor. Rose aslında ismim. Rose. Öyle. Bir Best Friend'lerde kanalımız var ama yazınca çıkmıyor. Çünkü çok az videomuz var. Çünkü yaz, yazın açtık. Ee, doğum günümün yılını söylemeyeceğim. Aa, iki bin yirmi dört. Tabii ki de iki bin yirmi dörtte doğmadım. Ee, yılını söylemeyeceğim. Ee, çünkü orada e, kötü niyetli kişiler tabii ki de sizi içeri flowers'lar, kötü niyetli kişiler bir şeyler yapabilirler. Ee, on dört Ağustos'ta doğdum. Burada telefonumu da bu seçtim ama tabii daha güzel telefonlar da varsa alırım.
Evet. <clears throat> E, manifest soranlar var. Manifest dinlemeyi severim. Başka hiçbir şeyini sevmem. Sadece dinlemeyi severim. Blackpink'i severim. Danslarını, şarkılarını. Ama daha çok Manifest dinlerim. Evet. Böyle yürüyelim. Bu ne acaba? Ben bunu çok mantıksız bir şey olsa da alacağım. Evet. Peki ilk videomu böyle bir yerde başlatmam. Gerçekten mi? O M G yani. <laughs> Evet. Tabii eğer inşallah bu ayrıca Tokatuber da almak istiyorum ve bu kanal ilk videom. Aslında eskiden aile olarak ben ne diyorum be, tövbe estağfurullah. Neyse. Ee, benim anlatacaklarım bitti. E, bu kadar kısa mıydı yani? Huh. Bir dakika düşüneceğim. Ee, çok az Japoncam var. Fransızca konuşmayı çok iyi biliyorum. Çünkü Paris'te yaşıyorum zaten. Yeni taşındım Paris'e. Onun dışında... Onun dışında... Hayır ya. Çok şey düşünmüştüm ben bunu. Gelip çok şey yapmıştım ama... Üzgünüm Cherry Flowers'lar yani bu kadar oluyor benden. Hmm. Her neyse. Um, of hayır ya, bu kadar kısa olamaz. O zaman neyse. Görüşürüz. Umarım bu umarım bu em, nasıl desem, umarım bu Tokatuber işi çok iyi gider ve sevilen bir Tokatuber alabilirim. Evet. Bu kadar. Bye bye. Kanalıma abone olmayı tabii hiçbir şey görmedik ama. Bu arada editlemem az görebilirsiniz. Çünkü ilk video olduğu için sadece yazı editi, e, dıt editi de koymayacağım. Yakınlaştırma ve şey editi koyacağım sadece bu video yani. O kadar çok şey yapmadığımız için, ilk video olduğu için çok bir şey koymayacağım. Evet. Bu kadar. Ee, eskiden Lüleburgaz'da yaşıyordum bu arada. Eskiden değil, hala Lüleburgaz'da yaşıyorum. Ailemler Lüleburgaz'da yaşıyor. Ee, ama ben okumak için Paris'e geldim dediğim gibi. Evet, bu kadar. Belki bundan sonra bir günlük vlog çekebilirim. Evet, çok mantıklı. O zaman görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, videomu like etmeyi ve bana bu yolculukta yardım etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum Cherry Flowers'lar. Görüşürüz. Bye. Kapansana. Ah.